Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Age of History Almanya serimize çok çok ama heyecanlı bir bölümündeyiz. Bugün sizlerle bir tarihi bir savaş gerçekleştireceğiz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya ile bir harbe tutuşacağız. Yanımızda Türkiye ile İran müttefiklerimiz bulunacak. Şuradaki asimilasyonları tamamlamış Türkiye, harika. Bu arada ben yavaştan savaş hazırlıklarına geçeceğim dostlar. Zaten hazırlıklarını bir önceki bölümde yaptık. Şuralara ordularımızı gördüğünüz üzere dizdik. Bu savaşta ne yapacağız? Bu savaşta ise şöyle buradaki orduları görüyorsunuz değil mi? Şurada üç cephe olacak. Size hızlıca bir anlatacağım. dokuz yüz binlik ordumuz. Bu arada toplam mevcut ordularımızın sayısının iki milyon ordumuz var dostlar bu savaşa katılacak. iki milyon. Bu iki milyon orduyla beraber bir kısmı şurada, şuradaki ordu sayılarını görüyorsunuz değil mi? Şurada çok büyük bir harp dönecek dostlar. Şuradaki çok büyük bir harp dönecek. Şurada her yerde çok büyük harpler dönecek ama dokuz yüz binlik ordumuz şurada. üç binlik ordumuz da burada. Yani üç binlik ordu diyorum. Ee, bir kısmı ordularımızın bir kısmı da Kaliningrad cephesinde, bir kısmı da Ukrayna cephesinde ve Türkiye ile İran müttefiğimiz Kafkaslardan Ruslara ekstra bir cephe atacak. Bak mesela bunun e, nüfusu, şey, ekonomisi beş yüz bin diyelim. Bununki de sekiz yüz bin, dokuz yüz bin desek kaç eder? bir milyon, ya bir milyon dört yüz, bir milyon üç yüz bin. Tamam mı? Normal bir milyon dört yüz ediyor ama biz yine çoğalttığımız için bir milyon üç yüz bin diyelim. bir milyon üç yüz bin zaten bunların ekonomisini bayağı bir zayıflatır. Bir de zaten biz üç, üç tane daha cepheyle birlikte Rusya tam olarak dört tane cephe atacağız. Çok büyük bir harp. Bu harbin kazananı da biz olacağız. Bunun için çabalayacağız. Ee, savaşa hazırlan diyorum. Türkiye ile müttefiklerime şu on turluk süre veriyorum. Ee, bu arada Türkiye bayağı bir geriye çekilir. Onun geriye çekildiği yerlerde İran ileri geçecek. O yüzden e, İran'da boş ya boşta durmayacak böylece. Hatta İran'da beraber, hatta baksana İran'da bayağı bir askeri yığınak yapıyor şuraya. Helal olsun İran'a. İki tur sonra savaştayız bu arada. Ha. Hadi bakalım. İki tur sonra savaştayız dostlar. Antibayla savaştayız. yirmi beş binlik oldu. Şurada tamam. Halledeceğiz. Vallahi şu an bir heyecanlanmadı değilim. Bayağı bir uzun bir süre hazırlığını yaptığım bir savaşın, e, hazırlığını yaptığımız bir savaşın şu an e, tam tamına ya, tam olarak içindeyiz dostlar. Şöyle kırk bin, şöyle burada altmış binlik orada bir şey olacak. Şöyle e, hiç acımayacağım, dümdüz gireceğim dostlar. Kaliningrad cephesinde bu arada şöyle devam şey, şey yapacağız ama şuralara. Buraların anası ağlayacak zaten. Şuralara beşinci seviye defans savunma e, hatları oluşturdum. He bu arada unutmadan şuradan da bir e, çıkartmamızı atacağım. Şuraya atacağım. Şuradan yayılacağız olsa. Hatta üç tane bölgeye atacağım. Şuraya biraz daha az yapacağım ama şuralara mesela e, dört yüz bin şuraya dört yüz bin Saint Petersburg'a, geriye kalan yüz bin ise şuraya, yüz binlik ordu şöyle şuralara falan halleder. Şuradaki zaten Saint Petersburg'daki şurayı keser önünü. Geriye kalan yüz binlik ordumuz da şuradan devam eder. Öyle düşünüyorum. Şu an üç tane cepheden Kaliningrad, Ukrayna, Saint Petersburg ve Kafkas cephesi üzerinden Rusya ile harbe tutuştuk ve bu harbin, Aa, bu arada teknoloji, ben bu arada teknoloji yatırımları yapmıştım.
Geçen bölüm aslında yapmıştım, haber vermedim. Video arkasında bir nokta yirmi üçe kadar çıkarttım. Rusya'nınki bir nokta on altı. Arada bayağı fark var. Yani bir fark derecesi iyi derece. Bu arada teknoloji puanını vermeyi unuttum. Bir saniye hemen teknoloji puanlarımı vereyim. Ee, savaşın ortasında teknoloji puanı veriyoruz. Bir saniye dostlar. Şöyle yönetime veriyorum. Yönetimi sınırımız çok büyüyecek bu harpten sonra da umarım. Şöyle şuna da vereyim valla. Şu an bir an önce şu turu atlamak istiyorum ve atladım. Evet. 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 Kayıplara bakacağım. Ee, tamam, şuradakini geri çekmeme gerek yok. Evet, şuraya mesela onlara biz sekiz bin. O buradaki savaş bayağı uzun sürecek. Bayağı uzun sürecek. Mesela biz onlara on bin, biz de beş bin. Buradaki savaş bayağı uzun sürecek dostlar. Şurada kırk üç bin bir ordu var. Evet, Saint Petersburg gibi bir şehre zaten o kadar ordu olması lazım. Şöyle seni şöyle şey yapalım. Sen şöyle ilerlemeye başla yavaş yavaş. Ee, seni şuraya gönderdim. Aynen öyle. Sen şuradan ilerle hatta. Aynen. Sen de şuradan değil sadece. Şuradan da ilerle. Tamamdır. Şuradaki Kaliningrad'daki savaş çok uzun sürecek dostlar. Hatta bir şey diyeyim. Ulan yanlışlıkla tur atladım, Allah kahretmesin. İnşallah şurada cephe açığı vermemişimdir. Uf, Allah'tan. Şuradan saldırabilirler miymiş? Saldırılabilirlermiş aslında. Tamam, ben şuradaki ordumu şuraya çekeceğim. Şuraya da hatta şunu geriye çekeyim. Aynen öyle ya. Şöyle aynen. Şunu da şöyle. Ee, şunu da şöyle ilerlesin. Tamam. Şu ordum da şuradan ilerlesin mi? Çoğunu buradan bir kısmı yok. Aa, bak şuradan mesela geçiş yokmuş. Tamam o zaman sen şöyle. Sen de şöyle ilerle. Boşta kalmasın. Kafkas cephesine bakayım. Kafkas cephesine Türkiye ve Türk ve İran Fars orduları. Oo, çok güzel ordularla lan. Bayağı güzel ordularla geldiler. Rusların bu savaştan kaçışı yok benim gözümde. Ben hatta var ya, ben şu ordumu geriye çekeceğim. En azından bu orduma saldırdıkları zaman şuradaki beş defans kuyruğu savunma hattı var ya. Savunma hattı üzerinden saldırsınlar. Ben buradan bonus, e, puanı kazanayım istiyorum. Şöyle dostlar, saldırı puanımız bu arada sava-, şey değil mi? Savaş planımız saldırı planı olsun. Aynen öyle. Şimdi işte attığımız çıkartma başarılı olmuş. Ben şunu ileri süreceğim. Sen de ileri. Bütün ordularım tam gaz ileri. Ama şurada Saint Petersburg hattı üzerinde çok büyük bir harp dönecek dostlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ee, sen de şöyle ilerleyebilirsin. Ruslar bence neye uğradığını şaşırdı. Ama biz de bu kadar ilişkilerini kötü tutarsan olacağı buydu. Ee, şaşırmasına gerek yok. Evet, tur atlayabilirim dostlar. Evet, bu tarafta sal tahmin et, Saint Petersburg bu turu alabiliriz bu arada sanki. Bilmiyorum, saldırdı ordu azdı ama, e, şu ordumuz şuraya alamadı. O çok kötü oldu.
Mesela şurada dokuz bin ordu. Buradaki savaş çok uzun sürecek. Saint Petersburg'u alabilecek miyiz? Aldık. Saint Petersburg bizim elimize geçti. Şu an Rusya'nın şöyle bakayım. Aa, şurası çok sıkıntı ya. Bir saniye dostlar. Evet, şurayı alabilir, alabil-, alabilirsiniz. Şu ordu boşta kalacak. Yapacak bir şey yok. Şunu bir, şu orduları bir geriye çekelim. Sen şöyle almamız lazım. Şu orduyu ele geçirmediğimiz takdirde bize bayağı bir zorluk çıkartacak gibi. Tamam. Şurada bir geri çekilme yapmamız gerekiyor ne yazık ki. yedi binlik. Aslında bir şey diyeyim mi? Ee, buradaki orduyu da geri çekelim o zaman. Ee, şurada biraz zorlandık. Şurada biraz aksaklıklar yaşanıyor. Kaliningrad cephesi gayet normal derecede ilerliyor. Her tür saldırılarımızı yapacağız dostlar. O konuda bir endişeniz olmasın. Şöyle hızlı bir şekilde bitirip bir an önce bitirmek istiyorum şu Kaliningrad cephesini. Çünkü burada bayağı bir asker harcadık. Ve buradaki askerleri bir an önce Ru-, ana Rus cephesine sürmek istiyorum ben açıkçası. Ee, Türk-İran tamam. Burada Türk-İran, e, orduları idare etmeye çalışıyorlar dostlar. E, buradan ilerlememize devam edebiliriz. Fakat Rusların buralarda büyük bir ordusu var. Onu en azından tahmin edebiliyoruz. Tahmin, tahmin değil, direkt biliyoruz. Bildiğimiz bir şey. Ee, şöyle Moskova'ya doğru ilerle, ilerleyişlerimizi du-, sürdürüyor ordularımız. Burada kırk binlik bir ordu var. Bu ordunun sayısı bayağı az. Şuradaki üç yüz binlik ordunun hatta ben şöyle yine bir kısmını şuraya vereceğim. Şu yüz dokuz ya iki yüz bine yakın ordu şuraya çevre, çevreleyip şu yirmi binlik kırk binlik orduya destek gidecek. Çünkü bu kırk binlik ordu kolay kolay avlanabilir gibi gözüküyor. Neyse, e, turu atlayabilir miyim? Turu atlayabilirim. Şu kırk beş binlik ordular kalsın burada dostlar. Bir zararları yok. Çok da bir faydaları olur mu? Ya olur elbet ama öyle çok da büyük değil bence. Tam oraya tahmin ettiğimiz gibi Ruslar geri oraya ele geçirdiler. Orayı ele geçirdik. Oradaki ordular çünkü oraya çektiler anlaşılan. Ee, şöyle seni bir an önce şuraya, şuraya bizim almamız lazım. Hatta şuraya da biraz askeri destek yapayım. Umarım şuraya şöyle geçmez şu. Sen şöyle gel bakalım. Şu orduyu bir an önce, şu iki ordu var ya, bitirebilirim umarım. Şu an var ya tek ümidim şu yetmiş üç binlik orduyu şuraya sürmemesi. Beni bayağı bir zor sokuyor. Hatta şu kırk beş binlik orduyu da bir oraya gönderdim. Hatta seni de şuraya göndereyim de ne olur ne olmaz. Tamam, şu cepheye geri, geri dönelim. Şu cephe halen daha sıkıntılı aslında. Şuraya şöyle gönderelim. O, orayı kesinlikle almamız lazım ya. Ha dediğim gibi şurayı da kaybetmek istemiyorum. beş, beşinci seviye savunma hattı oluşturduk dostlar. Ee, seni şöyle ilerleteyim ya. Sen de ilerle. Şu yarın ilerlesin. Bu, bu cephedeki ordu sayılarımız bayağı azaldı. Hatta bir saniye bir şey diyeyim mi? Sen de şöyle kal da. Aynen tamam. Şöyle biraz değişik bir şey olacak ama işin sonunda tamam, bu orayı alır. Şuraya gelelim geri. Bu uzun bir savaş olacak dostlar. Birkaç bölüm sürebilir ama e, çünkü Rusya var karşımızda. Ekonomisi olsun, gerek de bulundurduğu toprak, eyalet sayısı olsun. Yani anlatmama gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Yani kuzeye çok fazla ordu ayırmak istemiyor. Ordu ayırmak istemiyorum dostlar. Yani, yanlışlıkla tur atladım. Sıkıntı yok, en azından hamlelerimizin birçoğunu yapmıştık.
Evet. Tamam, korktuğum şey burada yaşanmadı. Oraya, orası çok sıkıntı ya. Heh. Şimdi tam şurada korktuğum şey yaşanmadı. Sen tam ya şurada kırk beş binlik ordu kalsın orada yedekte. Orayı siz alabilirsiniz. Hatta şuradan da saldıracağım. Şuradan da saldıracağım. Şöyle. Tamam, az kaldı. Şuradaki ordu bitiriyoruz. Kaliningrad cephesi bitecek inşallah. Ee, işte beş binlik bir ordu kaldı. Tamam, şuradan önünü keseriz ya. Yani ümidimiz o yönde. Şu, şuraya geçsin sen de. Şu ordular devam etsin mi? Şurada on dokuz binlik. Şurada beş binlik bir ordu vardı yanlış hatırlamıyorsam ya. Ya inşallah öyledir. Yanlış hatırlıyorsak sıkıntı olabilir ama şurada üç yüz otuz bir binlik bir ordumuz var. Şunu şöyle altmış bin şuraya, seni de şöyle. Şurada yirmi üç binlik ordumuz var. Oo, şuradaki ordu sayımız azmış bayağı bir. Şu, şunu şuraya, şuraya da bir kısmını gönderelim. Şuraya da şöyle yerini siz bakalım. Kuzeye çok fazla dediğim gibi ordu ayırmak istemiyorum. Şöyle şey yapalım. Buradaki ordumuz nerede yalnız? Ee, aa, seni şu, o zaman şöyle yapalım. Seni şuraya gönderelim. Sen de şuraya git. Aynen. Böyle devam. Kuzey'i bir an önce bitirmek istiyorum. Ee, yavaş yavaş bu arada Moskova sınırına geliyoruz. Yani Kafkas cephesine bakalım. Kafkas cephesi de tamam. Çok ilerleyemiyorlar ama dediğim gibi ekstra bir cephe bize her zaman fayda sağlar. Bak dokuz bin yedi yüz yetmiş iki şu orduları görüyor musun? Şu ordular şu an onlara gidiyorlar. Bize vakit kaybettiriyor. Şu ordular işte kazandırıyorlar. Şu ordular bize gelmek yerine onlara gidiyorlar. Bir artı olarak görürüm ben. Ki artı zaten. Tamam, şu Ukrayna cephesine geri dönelim. Burası ana, aslında ana savaşın yeri burası. Ama burada pek ilerleyiş gösteremedik. Ee, yirmi binlik. Dur hatta seni şöyle şurayı alamayabiliriz. Şöyle güçlü bir saldırı yapacağım. Tamam. Şu ordularımız ilerliyor zaten. Ee, turu atlayabilir miyim? Turu atlayabilirim. Şu Kaliningrad cephesini bitirelim be. Tamam, önünü keseceğiz. Bir saniye. Önce bakayım şuradaki. Tamam. Doğru düzgün ordular yok. Ee, onlara tamam. Sıra onlar da zaten şimdi bize geçti. Evet, şurayı da bitirdik. Yavaş yavaş şu Kaliningrad cephesi erimeye devam ediyor. on bin. Ee, bir iki tur içerisinde şurayı da düşürürüz. Tamam. İnşallah şu kırk iki, on, şu çok sıkıntı ya. Orduların hepsini göndermemek lazım aslında ama. Bir önce de orası bitsin istiyorum ben. Şurada bu arada bin dört, tamam. Çok rahat alırız. Evet, bu tur çok güzel bir turdu bence ya. Bu turu bayağı bir sevdim. Ee, ilerleyişlerimizi çok güzel yaptık. Şuradaki askeri düzeni bir yüz binlik bir ordu var değil mi? Aynen, şöyle şunu şöyle çekelim. Tamam, şuradaki bir düzeni bir oturtalım. Buradan tam gaz devam ederiz. Ee, burası ana Rus cephesi zaten. Şu Kafkaslardan güzel. Tamam, bunlar da ilerlemişler. Şu an her şey tam istediğimiz gibi gidiyor. Ee, şuradan senin önünü keseceğim. Şuradan da güçlü bir saldırı yapacağım. Hiç acımayacağım. Acırsak duramayız biz buralarda dostlar. Hatta bir şey mi? Sen altmış dört binlik ordusun ya. Seni şuraya gönderelim. Tam gaz devam edin siz şuradan dostlar. Ee, siz buradan bir kısmını şöyle.
Şöyle ilerlesin. Sen de hatta şuradan ilerle ya. Aynen. Durmayalım dostlar. Bir an önce şu savaşı bitirelim. Çünkü bu savaşın bize ekonomik maliyeti bayağı bir fazla. Ya yine gelirimiz fazla. Yine gelirimiz eksi değil. Biz bunu kaldırabilecek bir ülkeyiz. Ama bir an önce savaşı bitirmemiz lazım. Ee, sen şuraya ilerlesen mi ki? Sen şuraya ilerle. Nasıl olsa şurada şöyle komutunu şuraya vereyim. Bakayım bu, bu cephedeki herkesi, tamam siz kalmışsınız. Ee, şu altmış iki binlik şurayı halleder mi? Ee, halleder. Tamam, orayı ayarlarız ya. Şurası. Moskova'ya bu arada bayağı bir yaklaştık. Moskova'ya bayağı bir yaklaştık. Şurada hepsini yaptım değil mi ya? Bir aksaklık olsun istemiyorum. Şunu şimdi şöyle yapacağım. Bir kısmını şöyle şuraya çekelim. Şu kırk iki binlik ordu dediğim gibi şurayı almasın, bize bayağı bir kayıp verebilirler şurada. Sen şuradan tam gaz devam ya. Sen şuradan tam gaz devam. Sizi o hareket ettirdim zaten. Tamam. Ee, devam ettirebilirim bence turumu. Daha fazla vakit kaybetmeden. Harika. Ukrayna cephesi başarılı. Şuradaki içimizdeki geriyi kapattık. Her şey tam tamına istediğimiz gibi ilerliyor dostlar. Tamam. Oradan şey yapmadılar. Şuradaki yirmi yedi binlik, yirmi yedi bin beş yüz on birlik ordu sıkıştı. Çok güçlü, çok ama çok güçlü bir saldırı daha gerçekleştiriyoruz. Bitireceğiz oğlum. Volodino, e, okunuş tam telaffuz edemedim ama olsun. Oradaki askerler işleri bitecektir. elli binlik ordu şuraya. elli binlik ordu şuraya. elli binlik ordu şuraya. Nasıl olsa şunu da şöyle göndeririz. Tamam, sen de şöyle şöyle. İlerleyişlerimiz bence gayet güzel. Olabildiğince dengeli bir şekilde de ilerlemek istiyorum. Yo, o zaman şöyle yapalım. Komple hepsi, hepiniz buraya girin. Ee, şöyle on dört binlik ordu var. Sen burada kal o zaman. Şu on yedi binlik ordu da kalsın. Bu cepheyi de alalım mı ki? Aynen ya. Şurası mesela, şurası mesela şey olsa. Tamam tamam. Buraya ilerleyelim. Şuraya geri gelelim. Zaten orayı yapmıştık. Bir de Ukrayna cephesine ilerleyelim. Sonra bir de Kafkaslara bakıp bu turda atlayalım. Her tur bizim için çok değerli dostlar. Bakayım bir şöyle. Evet. Buradan da ilerliyor. Çok ilerleyemiyorlar. Hatta hiç doğru düzgün ilerleyememişler ama ekstra bir cephe ve ilerliyorlar. Geriye gitseler yine sıkıntı. Mesela bak şu Rus donanma kırk bir binlik orduyu görüyor musun? Bizim mesela bir an önce şu Karadeniz'de olan cephesini kesmemiz lazım. Yoksa kestikten sonra da denizi tamamen temizlememiz lazım. Mesela şurada kırk binlik ordu mesela şurada kalsa. Bizim mesela şuradaki askerlerimiz tamamen arasında şu çıkartmazsa şuradan gelir. Çok başımızı ağrıtır yani. Bunları kesinlikle istemiyoruz. Daha Karadeniz'de sınırımız, e, yaklaşmadı bile ama en azından yaklaş, yaklaştığı zaman ne yapacağımızı az çok söyleyeyim. Tamam, turumuzu atlayabiliriz. Bu tur var ya, şuraya alabiliriz ya.
Oo, çok büyük. on binlik ordu. Oğlum işte e, cephe savaş sisteminin bu yanını pek sevmiyorum. Biraz yani oradaki orduyu bizim çoktan almamız lazımdı aslında. Şöyle ilerlesen. Oo, şurası çok sıkıntı. Şuraya bir ekstra bir destek halletmemiz lazım. İçimizde bir tane bile gelik bize çok büyük ağır maliyetlere, ağır bedellere e, netice verebilir. Hatta bir şey diyeyim mi? Ben senin... E, tamam bir dakika, o zaman şöyle yaparım ben. İ- İkiye bölerim. Aynen öyle. Bölürüm bölerim de. Bu tur alırız ya. Bu tur cidden. Hatta bak yüz seksen dört binlik ordu da geldi. Bu tur buranın anasını ağlatacağız. Sonra bu orduları da Ukrayna cephesine gönderdikten sonra buradaki bence ordu sayımı... Oo, bu tur çok kritik bir tur. Çünkü bu tur eğer başarılı olursa artık Moskova ile sınırımız oluyor direkt olarak. Evet, buradaki ordularımız zaten oraya desteğe geliyor. Bu tur çok önemli bir tur dostlar. Hatta bir şey mi, sen komple şuraya git. Ee, şöyle. Kaç dakika oldu video bu arada? on altı dakika oldu. Bence on altı dakikasının on altı dakikası da çok güzel oldu. Yani öyle düşünüyorum ben. Umarım size sıkılmamışsınızdır. Bu arada kanalıma video like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri mutlaka, mutlaka açın. Evet. Şöyle bir bir dakika. Bütün her yeri yaptık değil mi? Her şey, hepsini oynadık. Kafkas cephesine de bakalım. Evet, Kafkas cephesinden de güzel şekilde ilerlemişler. Şöyle bir bakmak istiyorum ben. Evet, Ukra- Rusya görüyorsunuz. Çökmekte olan bir Rusya. Her bir taraf, üç bir taraftan da girdik. Ukrayna, Kaliningrad saymayacağım. Ukrayna, Saint Petersburg, bir de Kafkas cephesi çok güzel bir cephe oldu. Vallahi çok güzel bir savaş oldu bence. Turumuzu atlayabiliriz dostlar. Şurayı hallederiz ya. Vallahi şurada aynen tamam. Ee, on beş binlik ordu var. Kaliningrad cephesi bitti. Artık Moskova'ya direkt olarak Almanya'nın sınırı bulunmakta dostlar. Evet. Harika. Şimdi seni şöyle yapalım. Artık bu tur çok çok önemli bir tur. Bu tur ya başkente gireceğiz ya başkente gireceğiz. Ee, siz, siz gerideki ordular geliyorsunuz. Harika. Ee, seni şöyle şuraya göndersem mi? Aynen, en azından başarısız olsa kuşatırız en azından Moskova'yı. Seni de şöyle gönderelim. Şöyle gidebilirsin. on altı binlik ordular. Umarım bir sıkıntı çıkmaz kuzey tarafında. Kuzey tarafındaki ordu sayılarımız ne yalan söyleyeyim azaldı ya bayağı bir. Azaldı. Seni şöyle şu merkeze gönderiyorum. Aynen şurada dur sen. yirmi binlik ordu nöbette dursun. Daha bir şey diyeyim mi? Ben kuzeyden daha fazla ilerlemesem mi diye düşünmeye başladım. Kuzeydeki ordu sayımız bayağı bir düştü. Şimdi dört yüz doksan binlik orduyu ben alıp buraya göndereyim. Kiev'e göndereceğim. Aynen, hatta bir şey diyeyim mi? Şuralara.
beş yüz bin diyebiliriz zaten biz bu orduya. Şu yüz bin, e, yüz bin, yüz bin, geriye kalan doksan binde yirmi bin, yirmi bin. Bir saniye çık, şey, şunu kaldıracağım. Bir saniye dostlar. Ee, yirmi beş ve yirmi beş olmak üzere. Nasıl olsa biz o ordular gelene kadar burayı komple bitiririz hesabı yaptım. Umarım yaptığımız hesap tutar dostlar. Ee, siz ilerlemeyin, hayır. Şu düzeni sağlayalım. O ordular da geldikten sonra şurada bir şey, e, cepheyi tam bir oturtalım. Askerlerimizi tam bir düzene sokalım. Bak mesela şuradan donanma. Halledersiniz ya, ben inanıyorum size. Bayağı bir şuradan destekleri oluyor İran'ın. yetmiş üç binlik ordusu var. İran'ın epey bir desteğini görüyor. İyi ki İran'ı da almışız mesela. Ee, her neyse şu ordumuz şey oldu. Tamam, şu ordumuza geliyor desteğe nasıl olsa. Şuradan bir destek lazım olmaz diye ümit ediyorum. Tamam, siz kalın böyle. Zaten siz buradaki ordularımı da hareket ettirmiştim. Bu tur Moskova'ya girebilecek miyiz? Bu çok önemli bir soru. Ee, umarım gireriz. Umarım gireriz. Hadi bakalım. Girir, gireriz derim ama umarım düzgün kurmuşumdur cümleyi. Kelimeyi daha doğrusu düzgün, düzgün söylemişimdir ki Moskova'ya girdik. Muazzam. Almanya olarak artık o kurduğumuz Moskova hayalleri hayal olmaktan çıktı. Bir gerçeğe dönüştü. Evet, şuradaki orduyu halledeceğiz. Moskova düştü. Artık Rusya'nın, e, beynini aldık diyebiliriz. Geriye vücudu kaldı. Vücudunu da komple de, e, hallettiğimiz zaman Rusya diye bir şey kalmayacaktır dostlar. Sen hareket etme aslında. E, sen hareket et. Aynen. Sen de hareket edersen sıkıntı. Sen hareket et. E, seni de şöyle böleceğim. E, yirmi bin seni de şöyle şöyle. Çünkü şuradaki ordu sayım çok. Bak dört bin ordu var. Tamam, siz de destek. Tamam. Burada bir birazcık oturtmaya başladık burada. yüzde otuz sekizini aldık ama geriye kalan toprakların önemsiz olduğunu söylememe gerek yoktur. Ha tabii yine var. Yine şuradaki topraklarda önemsiz denmez. Ama diğerlerine göre şeydir. Heh, tamamdır. Ee, sen hatta ilerlemeye devam et. Şurada şu ordular gelene kadar siz şuradaki sistemi oturtmanızı istiyorum ben sizden. Emrim o yöndedir oradaki ordularıma karşın. Tamamdır. Zaten dört yüz elli doksan binlik ordumuz ya beş yüz ben beş yüz bin derim ben. Ordularımız yola çıktı. Ee, şuradaki ordularımıza tam gaz devam ediyorlar nasıl olsa. Ee, az kaldı var ya, şuradaki ordular var ya, şu iyi ki bu savaştaki en iyi yaptığımız şeylerden birisi, e, üç cepheye bölmek. Ee, şuradaki yaptığımız, bak şuradan var ya, Moskova'ya girdik, bitti. Birazdan şuradan birleşecek. Yani Ruslar hiçbir yere önem veremedi. Ruslar bayağı bir hazırlıksız yakalandı anladığım kadarıyla. Ama sen gel benimle ilişkileri bu kadar kötü tut. Ondan sonra da, e, adını siz getirin. Ondan sonra da savaşa hazırlık yapma. Ben elbet savaşa hazırlık yaparım ve iyi ki var ya, çok güzel ha-, hazırlık yaptık bence.
Yalnız bir şey değil mi? Rusya bu şey Kafkas cephesinde bayağı bir asker kaybetti gibi. Bilmiyorum çünkü bunlar çoktan ilerlerdi bu ordu sayılarıyla. Demek ki burada Türk ve İran orduları biraz yavaşlamasının sebebi bence burada bir ordu yığınağı var. Ben en azından öyle düşünüyorum. Neyse, bu bölümde epey bir fazla oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde umarım Rusya savaşı tamamen biter ve biz o istediğimiz sınırlara ulaşırız. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.